Bugün Clash of Clans çekiyoruz. Uzun süre olmuştu doğrusu çekmeyeli video.
Ben içeri çıktım. Tamam ben trende yolculuk yapıyorum.
İzlemenizi isterim. Çok fazla geliştirme yaptım.
Ya gemi yapacağım.
Belki savaş yapabilirdim.
Neredesin? Şey bulamadım bir tane. Ha buldum.
Abim susun. Abim sus.
Tren
Abim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunları falan geliştirdim işte.
Yürüyelim ben. Çok sıkıcıydı.
No, 7 6'dan 7.
Geri geliyorum.
şey yaptım. Kara kışla kırıyor şu an 6 saat kaldı.
Çok yavaş. Ne yaptın da? Benimki görsen çok güzel.
Şöyle alalım bunlar 677 bin topladım arkadaşlar.
Aa vagonum oldu. Gerçekten vagonum oldu. Allah.
Arkadaşlar bu ara abim sus.
Seviye mi var? Aa burada zombi varmış.
Akşam ben ikine benim WhatsApp'ım var. Şey, kendi resmimi koymuştum da.
Bu arada arkadaşlar klanımıza gelirsen çok sevinirim.
Niye koymuşum <laughs> acaba resmimi?
Ödül 1200 diyor.
Ne olacak dedim o şey hani Face'te internet kimse göremez ki.
Siz gelmek istiyorsanız altına yorum yazın.
Sadece benim numaramda kayıtlı olan
Geldim.
Ben 1000 yaptırırım ya da
senin numaranı bulmak isteyen birisi
Ay kilo oldu.
ben 200 yaptırırım.
arar bulur görür.
Ne bana vurdun?
Siz gelirsiniz.
Gördüm ya aradan bir de.
Yanlışlıkla vurdum ya.
Dev falan
Aa,
Yok kapalı.
atıyoruz.
lan dur.
Dev, ejder, Pekka.
Kır
Yani.
Hatta göstereyim şöyle.
şunları.
Abim sus lan abim. Şöyle göstereyim.
Bahane edecek bir şey bulamıyorum. Bahane arayıp oturuyorum.
Amcam da girdi hatta. Şurada bir bunu.
Hayda.
Arkadaşlar kısaca gösteriliyor.
Burası da
Klan, şunu göstereyim. Klan diyorsunuz.
Ben eve gidiyorum.
İşte baştan birlikte 752, 81, 89, 589, 91, 428,
Ne? Ben eve gidiyorum. Ben buraya inek öldürüyorum. Tamam ben eve gidiyorum ben de. Düt düt.
yok 306 yani Ejder falan paylaşıyorlar.
Orada ben senin resmini kıskanmıyorsun.
Birisi inek çekeyim burada.
Ne var?
Abim de var benim ve güç abim.
Paylaş.
Ejder KSD
Ne yapıyorsun ya?
Mutluluğumuzu paylaşıyorum
Çok
devam ejder sağ.
seninle. Güzel, çok mutluyuz ya değil mi?
yavaşsın.
Mutluluğumuzu.
Geliyorum arkandan
Mutluluğumuzu
Arkadaşlar şurada
gel.
paylaşıyorum Emre.
abi.
Bu ne ya?
Arkadaşlar şunu şöyle yapalım.
Ay. Çarpma bana.
Şuralar.
Oha. Lan çarpıyorum çocuk bana.
Bunların tümü dolu, bunun tümü dolu, bunun 20, 226 bin dolu, bunun da
Hadi seni Gel lan can buraya. Ne yapıyorsun be? La bana saklanıyor.
226 bin dolu arkadaşlar.
Ben vurabilir miyim? Vur bir tane. Ama ben de sana vuracağım.
Arkadaşlar küresel direkt davet olsun.
Bir tane daha vurayım. Oy. Bir tane daha.
Biz yazalım arkadaşlar hemen.
Olmaz ya. Bir tane vurmam lazım.
Davetimizi dağıtalım. Davet.
Ama iki tane. Tamam bir tane daha vurdun ben de sana bir tane vurdum.
Ben niye sana helal edeyim? Sen de yapıyorsun aynısını.
Hadi vur.
Sen de ortalara dökmüşsün.
Tamam.
Kadının var tavrı. Kadın yaptı mı da hani silinmez, unutulmaz da.
Arkadaşlar attık. Her biz davet edebiliyoruz.
Ama yeter. İki tane vurdum.
Erkeğin de var. Kadının varsa namusu, erkeğin de var namusu.
Yok sana. Neymişsin yok
Şuralardan alalım.
Aa bak şurada bir şey var. Oraya gidelim.
Tecavüz
Şuradan alalım arkadaşlar.
öyle
Arkadaşlar bunu geliştirmeye uğraşıyorum.
kendi yapmış olsam diyor.
Ejderi açmaya. İşe alacağım. Şundan alacağım.
Bak neylerim oldu.
Bir tane 1200'lük taş
Bak neylerim oldu.
torbası.
Beğendirmeyin. Onlara
Burada bir şey varmış.
Gem alacağım 26 liraya.
Ne? Ama ne köpekler var.
Bugün alacağım.
Normal arkadaş anlatıyor.
Belki bundan alırım 52 liralık.
Can neredesin ya?
Bilmiyorum, babam balı 53 ya da
Buradayım.
Kızlara diyorum diyor benim
Aa, burada da tavuklar var.
26. 53 aldırtırım herhalde.
böyle
İnşallah alır babam 53 lira.
Sen büyüyeceğim.
kızlar dedim deviriyorlar
Arkadaşlar Adana'ya şuradan
Öldüreceğim. Geberteceğim. Tavuklar şurada.
Devirebilirse diyor.
şifacı açtım arkadaşlar.
Orada köpekler.
Bak bu arkadaşlar
Namusunu ya
Bir
burayı
namusunu
donoti.
Barbar 3 level, Okçu 3 level, Dev 3 level.
Şuraya girsene.
Bunlar
Arıyor. Şurada şurada.
giderim ben gittiğim yere diyor.
neydi? Hırsızla patlatıcıyı attırmadım.
Nasıl kalkar? Kalksana be.
Büyücü 3 level yaptım.
Bas. Bak.
Balonda 2 leveldi.
Bak.
Ben yine çıkıyorum.
Ayda hiçbir kalkmadı.
Klan savaşına girecek hale gelene kadar.
Ne vuruyor? Sen bana vurdun. Sen bana vurdun asıl.
Arkadaşlar bu arkadaş
Köpekler vurdu. Sen bana vurdun. Bak vurdun.
klan
Vuramaz ki.
savaşına girecek kadar gelecekmiş.
Vuramaz ki. Kapadı. Kapadı. Aa,
Arkadaşlar klan savaşı giriyoruz.
Yani şeyini bilse, yerini yatağını bilse yapmaz onlar da.
Açmıyor. Ben göç çıkarım
Bunları yendik, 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 yendik.
Onu şey zannediyor. Ne kadar günah olduğunu ona anlatacak.
Ama şu biraz zor
Onlar neyse alamıyor.
Biri bir arkadaşlarının bir araya gelip
Abim profili.
arkadaşlar, bu biraz zor.
arkadaşları da öyledir, çevresi de öyledir. Ona hani o çirkinliği anlatacak birileri lazım ki ondan sonra o
Şuraya saldırdım en güç. Abim saldırıyor, Sinan abim. Şöyle
Havada
yaptıklarından
koyuyoruz.
atıyormuşsun sen de.
kendinde iğrenir, kendisi de iğrenir.
Yok ya.
Yok anam öyle değil arkadaşı.
Lan! Evet, zombiler çıkmadanmış.
Ama gerçi ya benimki hacıya gidip geldikten sonra yaptı.
Ne? Zombiler girmiş.
Neler yaptı hacıya.
Hey, geliyorum.
Bana patlamış arkadaşlar.
Kabe'ye yüzünü sürdü.
Örümcek sesi bandırmış Creeper bile.
Hacıya gittim benimki. Ben gitmedim de o kaynına götürdü.
Abi patlattıracağım. Bir tamamı öldürelim onu yoksa evi
Kabe'ye yüzünü sürdü geldikten sonra neler
Arkadaşlar oraya da saldırmış. Ben gitsem
Yola.
yaptı neler.
şey atlatıcı koymuş.
Şimdi arkasına dönüp bakıyor pişmanım
Öldürelim.
Canlı iksiri koymuş. Sonra yerden iskelet çıkaran kadın koymuş.
Aa, bana diyor.
Hemen ölmüş zaten.
Ya git. Bu da girmiyor. Başka kimse böyle benzer.
Barbar kral koymuş. O da ölmüş. Pekka koymuş buradan hemen.
Beni başladı.
Konuşmaz benimki.
Can
Wow.
Öyle akıl verme şeyinde değil.
ölüyor.
Çünkü kendisi de aynı ondan değil.
Can gitmiş.
Neredesin?
Hallet.
Çünkü arkadaşlar çok güçlü bu.
Nerede doğdun la? Burada doğdum.
Bu adam
Hmm.
Hayda dur dur dur
güçlü bir
Hani öyle şey değil.
beni.
Onu söyleyecek adam önceden onu yapmamış.
adam. Şimdi savaş haritası diyelim arkadaşlar.
Birisi olacak, yetenekli insan olacak da onu söyleyecek akıl.
Sonra burada altın
Şimdi
Aa, beni gördüm bak.
şeyler
Ahmet'e ben desem
Ben oradayım.
almış.
böyle böyle ya düzelir.
Şurada.
Ben de yaptım önceden.
Sos.
Düzelir.
Arkadaşlar buraya geldik.
Ya biz evlendik mesela ben şunu doğum yapıncaya kadar
Burası
Eşya.
Gece hayatı sürdü.
Arkadaşlar eğer kursu kazanırsam ilk olarak şu taş sandığını alacağım.
İlk evlendiğimiz ilk aralar ve bir iki sene pek paramız yoktu.
Pardon, taş kutusunu alacağım. 6500'lük.
Devinemedi.
120 ona verimi benlik kalır.
Ben hepsini alıyorum.
Ayrıldık, birleştik buraya sonra
Biraz da alıyorum.
170, 130 lira
kaynanagil falan küstüler hep.
Şöyle.
arkadaşlar.
O zaman pek paramız yoktu.
İçindeki biraz da alalım.
120 miydi o?
Onu şey yapamadı, devinemedi. Sonradan biz kaynanagil
Arkadaşlar bakalım
Ben ok aldım.
bu anasıgille nasıl barışırız ederiz.
dükkan hazine.
Sonra konuşuyoruz da.
130'muş.
Hani
Al hepsini al.
170 lira da bana
anasının daha iyi
Dur mi?
kalır arkadaşlar.
beni getireceğine gönülleri yoktu. Onların gönlünü
Sizin için alıyorum
Chestleri al.
yapmak için.
arkadaşlar.
Bu da chest'i var. Chest'te.
Kaynanagil hacıya
Çok hızlı geçtiğim için sizin için yani.
O chest'e bak. Bir tane ok var. Hepsini al hepsini.
Şurada toplayalım şunları.
O yerlerin hepsini al.
Kaynanagil hep hacıya
Ona daha
Şunları
gitmek istiyordu.
oluyor.
Ondan sonra işte kayınbaba öyle olunca ben nasıl gideceğim falan diye.
toplayalım arkadaşlar. Toplayalım arkadaşlar.
Buna diyorlardı önceden.
Toplayalım arkadaşlar.
Hani benim yaşım genç daha gitmem falan diyordu.
Şimdi arkadaşlar bir diğer istek isteyeceğim.
Biz de birleşince onların gönlü olmadı. Onların gönlünü yapmak için ana ben sizi hacıya götüreyim.
Bir de şifacı dedim.
Yazıldılar. O zaman da çıktı. İlk önce kaynanayla Ahmet yazmış.
5 tane demiş.
Kayınbaba demiş beni koyup mu gideceksiniz demiş. O da tekerlekli sandalyede oturuyor.
Arkadaşlar şurada klanımız hazır.
Onu da yazdırmışlar kaynanayla.
Arkadaşlar bu zor ya.
Hey! Çıkarmadım Zeki.
Aa Zeki.
Hem de git tişörtünü getir.
Kanka bak. Bir şey bak.
Abim sus. Arkadaşlar şunları
Zeki abi.
Bari onlar hacıya gideceğinde işte
geliştirelim.
Kaldır.
bir ay. Hacıdan geldikten sonra yerleştik. Bir Kadir vardı o zaman kucağında.
Sen buraları da ben alıp geleyim.
Ondan sonra işte bunun eline hiç imkan yani.
Aa, burada yemekler de varmış.
Para geçti. Ondan sonra kudur.
Nereden de Burada da
600.000.
Nazım'dan da Muhammed doğdu.
yemekler varmış. Dur ben biliyordum mu?
Arkadaşlar şuraya
Evet,
Hele
geçelim.
ben de yani ben seni
doğduğunda falan
1000
oynarken seni çağırmıştım.
hiç şeyimiz yoktu yani.
ürettirelim arkadaşlar.
Bir de Zeki'nin adının için kavga ettik 3-4 ay.
Bunu geliştireyim mi?
Bak.
Geliştirmeymiş.
Burada bir şey var.
Tamam hafta sonu çık.
Geliştirelim. Arkadaşlar bunu geliştirelim.
Daha bak bu çocuklar kazağıyla oturuyor.
Vurayım sana.
Ya da bunu
Zeki abi sen de.
Soğuk diye ben kazak giyiyorum valla.
Ben daha güzel bana varsa.
arkadaşlar bunu geliştireyim.
Bak ben daha güzelim var.
Geliştireyim. Geliştirdim. Arkadaşlar 380 az istiyormuş.
Ne yaptın?
Bu ama aldırtmıyorum bugün.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu
Dövme.
10 sene şimdi de 15 sene mi oldu?
tanıtımı niye uzun
Ama burada bir yol var işte.
14 sene oldu evleneli.
video çekiyorum uzun
10 sene sağlam sürdü.
Yok yok.
Ben de
Daha bir kadar bak, daha bir altında bir şey vardır belki.
neden video çekmememin sebebi ise
Aradan can geçti.
Vay, burada bir şey yazıyor.
okullar var arkadaşlar. Okulun birincisiyim ama
Biz evleneli
Seni ok sıkacağım.
okullar sıkı. O yüzden şey yapamıyorum. Video çekemiyorum. Zaman bulamıyorum yani.
Ya ana demiyor ki günah, baba demiyor günah, ana baba demiyor günah, adam tutar lokmasına bile bilmez.
O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Video çalışacağım. 2 gün içinde 6-7 video yüklerim.
Ya bizimkiler sanki biliyor da benim kayınbabam da aynı.
Okula devam ederim arkadaşlar.
O da çok hovardaymış.
Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Yılbaşında falan gitti mi 10-15 gün gelmezmiş.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
3 gün gelmezmişmiş, 5 gün.
Bay bay.